Kifoz, içe dönük omuzlar, düzleşen boyun. Eğer bu problemlerden birini yaşıyorsan vücuduna öğretmen gereken şey göğsünü içeri almak, omuzlarını geri ve yana almak, boynunu dikleştirmek. Bunu yaparken kaburgalarını içeride tutmaya çalış. Omurgan, kas ve iskelet sistemin, bağlayıcı dokuların çok uzun süre C formatında kaldığında bu pozisyona alışır ve katılaşır. Bu pozisyonda hareket kısıtının ne kadar arttığını, özellikle yukarı dönemediğini fark edebilirsin. Göğsümü içeri aldığımda, omuzlarımı geri ve yana aldığımda, boynumu dikleştirdiğimde hareket kabiliyetinin ne kadar arttığını, özellikle yukarı hareketlerin kolaylaştığını hissedebilirsin. Hareket kapasiteni geri kazanabilmen için iki tane tavsiyem var. İlki her gün 10 dakikada olsa mobilite çalışman. Oturmayla kapanan ve sıkışan bölgeleri her gün 10 dakika düzenli bir şekilde açmaya çalışman postürün anlamında sana çok ciddi fayda sağlayacaktır. Mobilite videolarını hesabımda bulabilirsin. İkinci önerim, uzun süre hareketsiz kaldığında, oturduğunda, telefona, bilgisayara, televizyona baktığında kalkıp omurganı ve oturduğunda kapanan bölgeleri açacak hareketler yapman. Omurganın ve vücudunun katılaşmaması konusunda aktif bir çaba göstererek daha iyi hareket etmeye başlayabilirsin. Daha fazlası için takipte kal.